Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afram çiftinden Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in tatil görüntülerinden yeni ortaya çıkanlar oldu arkadaşlar. Yeni görüntüler geliyor, arda arda paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve sevgilisi Mert Ramazan Demir'in güzel bir paylaşımı geldi arkadaşlar. Denizden güzel görüntülerini sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, bu çiftimiz bu yıl aşka başladı arkadaşlar. Dizide başlayan aşk tatilde ortaya çıktı. Herkes söylüyordu arkadaşlar diye ben zaten sizler için açıklamıştım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir aşkı gerçek ve şimdi de her şey ortada arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam edecek. O yüzden aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.